Sevgili izleyenler, Bengü Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Selvi Kahraman, yerel yönetimler başlıyor. Efendim, bu haftaki konuğumuz M H P Gümüşhane Torul Belediye Başkanı Evren Evrim Özdemir bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Selvi Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum hocam. Çok çok sağ olun. Şimdi başkanım, öncelikle aslında e, Torul'la alakalı ben sizin kültürünüzü, doğanızı merak ediyorum. Sizden dinlemek istiyorum. Buyurun.
E, <clears throat> Torul gerçekten e, bu bölgenin, Gümüşhane'nin en eski yerleşim yerlerinden biri. E, zaten bin sekiz yüz seksen iki yılından beri e, Torul Belediyesi aktif olarak e, hizmet etmekte Torul halkımıza. E, daha önce Gümüşhane'nin e, Trabzon'un e, sancağı olduktan sonra Cumhuriyet'in yanıyla beraber de Gümüşhane'nin bir ilçesi e, olarak hizmet ettik. Gümüşhane Torul gerçekten e, doğası, insanları e, çok verimli ve kaliteli bir yer. Bu bölgenin, Gümüşhane'nin en güzel turizm destinasyonlarına sahip olan e, bizim Torul ilçesi. Zigana Dağı'ndan başlayarak geldiğiniz zaman Zigana Dağı kayak tesisleri, Zigana Limni Gölü, Torul Cam Terası, Torul Karaca Mağarası hep bu güzel turizm destinasyonlarının içerisinde. Kendisi küçük ama yüreği büyük olan memleketin insanlarıyız biz. Biz de bu küçük ilçemize büyük hizmetler yapmak için iki bin on dokuz yılında Torul Belediye Başkan adayı olarak girdik. Sağ olsun halkımızın teveccühüyle beraber iki dönemdir Torul halkımıza canı gönülden hizmet etmeye çalışıyoruz.
Peki başkanım, e, Torul'un nüfusu ne kadar?
E, Torul'un şu anda e, yeni nüfusu daha belli olmadı. Ocak ayının sonu itibariyle belli olacak. TÜİK rakamlarımızı açıklayacak. E, geçen yıl köylerle beraber nüfusumuz on bir bin beş yüz elli dörttü.
Yani çoğunlukla o zaman...
Merkez nüfusu dört bin.
Buyurun.
Torul küçük bir yer.
Hı hı. Peki başkanım, genellikle çoğunlukla e, yaşlı kesim mi ağırlıkta yoksa genç kesim mi?
E, genç kesim fazla.
Hı hı.
E, daha çok yaşlı kesimimiz e, köylerde falan yaşıyor. Merkez nüfusumuzun büyük bir çoğunluğunu da e, şöyle devlet memurları oluşturuyor. Yerli memurumuz gerçekten çok fazla. O yüzden e, ama genç nüfus olarak da e, iş istihdamı fazla bu bölgede olmadığından dolayı gurbete çıkan da e, büyük bir genç topluluğumuz var. Yok değil.
Hı hı. Peki Torul'u tanıtmak için başkanım, nüfusundan bahsettiniz, on bir bin beş yüz dedik ama Torul'u tanıtmak için, işte o güzelliklerini, o kültürünü, doğasını tanıtmak için yapmış olduğunuz e, çalışmalar var mı reklam amaçlı?
Var. Şimdi Torul Cam Terası bu bölgenin en güzel turizm destinasyonlarından bir tanesi. E, pandemi girmeden önce çok yoğun bir şekilde e, büyük bir turizm e, potansiyeli vardı bu bölgede. E, daha sonra pandeminin girmesiyle beraber biliyorsunuz bu turizm tesisleri bir buçuk yıl pasifize edildi. Bu pasifize edilen dönemde de gerçekten bütün belediyeler e, çok zor ekonomik şartlarla beraber mücadele etti. Şimdi orada birkaç tane projemiz var. E, sırayla beraber gidiyoruz. İnşallah orada güzel bir restoranımız var. Onu bu yaz dönemine aktif hale getireceğiz. Daha sonra Torul'un içinden gelen turistleri e, bu bölgeden e, hem e, çarşı merkezine indirecek, oradan yürüyüş yoluyla beraber cam terasa çıkaracak güzel bir projemiz var. Aydınlatma, bu dağın e, yüzeyinin aydınlatılacağı, şehir geçişinin güzel olacağı e, bir projelerimiz var. E, e, çok yoğun bir dönem geçirdik Selvi Hanım, gerçekten öyle. E, geldiğimizden beri inanın ki e, Torul'un tamamen altyapısıyla beraber uğraşıyoruz. Altyapısını tamamladıktan sonra inşallah bir dahaki sene doğalgaz bütün şehir merkezine verildiği takdirde inşallah üst yapısını da e, çok güzel bir şekilde düzenleyeceğiz. Gelen turistlerimizin en iyi şekilde ağırlanacağı çok güzel bir şehir haline getireceğiz Allah nasip ederse.
Festivalleriniz var mı başkanım?
Yok, festivalimiz Torul olarak yok. Daha önce Zigana Dağı Kış Şenlikleri adı altında yapılan festivallerimiz vardı. Ama o bitti. Şimdi bu Torul'un en güzel mesire alanlarından bir tanesi var. Soğuksu Çayırlar Bölgesi. Onu Orman e, Bölge Müdürlüğü ile beraber orada çok güzel bir proje hazırlıyoruz. İnşallah bu yaza yetişirse ilk festivalimizi oradan başlatmayı düşünüyoruz.
Hı hı. Peki başkanım, aslında ben nüfus üzerinden gitmek istiyorum yine ama on bir bin beş yüzlük bir nüfustan bahsettik. Tamam, Ocak ayında yeniden e, ölçümlenecek dediniz ama bir göç sorunu falan yaşıyor musunuz peki başkanım? Diğer ilçelere, diğer illere.
Tabii yaşıyoruz. Şimdi şöyle diyeyim, hani ilk önce şehrimizin altyapısı tam olmadığından dolayı mesela doğalgazda bir mahallemiz daha yeni buluştu.
Hı hı.
Yeni yeni bağlanmaya başladı. Şu anda bir haftadan beri e, doğal evlerimize doğalgaz vermeye başladık. Şimdi altyapısı çok iyi olmalı ki buraya gelen yatırımcı da hizmet edeceği, et, edeceği zaman bu tür gibi zorluklarla uğraşmamalı. E, buradan il dışına özellikle Bursa, Ankara, İstanbul, İzmir o bölgeye çok büyük göçler verdik zamanında. E, şimdi onlar da orada yerleşti, bir düzenlerini sağladı. İnşallah elimizden geldiği kadar e, bu bölgeye hizmet etmeye çalışıyoruz ama e, çok büyük iş olanaklarımız da yok. Ama inşallah yeni istihdam alanları oluşturur. Bir de biz beşinci bölgeyiz. beşinci bölgeye çıktık. Yani altıncı bölge olmak için sağ olsun vekillerimiz de yoğun çaba harcıyor. altıncı bölge olması yatırımcının elini biraz daha kuvvetlendirecektir. Bu bölgeye yapılacak olan yatırımlarda hem sigortada hem vergide hem yer tahsisi konusunda çok büyük kolaylıklar sağlayacaktır. Ben iki vekilimizin de temennim bu altıncı bölge olma yolunda gerekli mücadeleyi veriyorlar. İnşallah en kısa zamanda da bu müjdeyi bize verirlerse hem bu bölgede yatırımcı sayısı artar hem de gençlerin istihdam edilecekleri yeni alanlar oluşur diye düşünüyorum.
Peki bu sorunlara çözüm olarak düşünecek olursak çalışmalarınız, projeleriniz var mı?
Var tabii. Yani e, şöyle ben size anlatayım. E, bizim bu bölge daha önce Rumların yoğun yaşadığı bir bölge. Bu bölgede çok büyük mali hazineleri var. Bu mali hazinelerini biz belediye olarak te- te- tespit ettik. Hatta Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza e, bu bölgelerin, bu yerlerin belediyeye devriyle konusu da yazısını yazdık. Hani belki e, gelen yatırımcı olarak da biz de belediye olarak e, yatırımcıya kolaylık sağlama babında işte bu arsa sizin, buyurun gelin buraya, elinizden gelen yatırımı yapın, bu bölgede istihdam oluşturun diye e, biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz belediye olarak.
Peki başkanım, şimdi gençlerle alakalı da aslında benim sorularım var size. Şimdi bu genç nüfusu artırmak için işte gençlerin daha çok dışarıya göç etmek yerine ilçede kalmasını sağlamak için yapmış olduğunuz çalışmalarınız var mı?
Şöyle söyleyeyim, e, ne kadar yaparsan yap da işsiz gencimiz çok fazla. Mesela biz bu bölgede, ben ziraat mühendisiyim, mesleğim icabı. E, ilk geldiğimde e, burada kapalı alan, Gümüşhane'nin en büyük örtü altı seralarını Torul Belediyesi bünyesinde. Onlar biz işletiyoruz yani. Ama e, burada dört beş kişi çalışabiliyor. İşte DOKA'dan yapmış olduğumuz proje dahilinde e, İşkem, bu bölgenin en büyük iş geliştirme merkezlerinden bir tanesi. Orada e, DOKA'yla beraber çok güzel bir proje yaptık. Kadın istihdamına yönelik e, çanta imalat atölyesi oluşturduk. Hani Torul'da kadınlarımız işte yarınlarımız adı altında kadınlarımızı bu işe sokup bir yeni bir istihdam alanları oluşturmaya çalıştık. Bir arkadaşla beraber orada e, biz projeyi oluşturduk, işletmesini ona devrettik. O da şu anda çok büyük e, siparişler almak üzere. Orada da yaklaşık bir yirmi otuz tane e, hanımefendiyi çalıştırabilecek en kısa zamanda bir potansiyele geleceğiz.
Ama dediğim gibi e, çok fazla, aşırı fazla olduğundan dolayı e, çok büyük orman e, ürünleri burada eski cezaevinin şu anda tahsisini, yeri tamamen bize istedik. Orada çok güzel bir orman ürünleri e, işleme e, atölyeleri kurmak üzere faaliyetlere başlayacağız inşallah. Ama dediğimiz gibi belediye olarak bunu ne kadar yapabilirseniz yapın. Burada sağlayabileceğiniz kırk elli kişi olacak. O yüzden altıncı bölge yine üstüne basarak söylüyorum. Çok önemli, bu bölgeye gelecek yatırımcıların altıncı bölge ilan edilerek bu bölgenin yatırım yönünde önüne açılması lazım diye düşünüyorum.
Ee, başkanım beşinci bölgede olduğunuzu söylediniz değil mi az önce?
Evet, beşinci bölgedeyiz.
Peki beşinci bölgenin e, özelliklerine bakacak olursak biraz anlatır mısınız bize?
Şimdi beşinci bölgede altıncı bölgedeki nimetlerden fazla yok. Yani devlet bir altı ay boyunca sigorta desteği veriyor, vergi desteği veriyor, vergi indirimi desteği veriyor. Ee, bu gibi imkanlarda çoğundan beşinci bölgede yararlanamıyoruz. Ama altıncı bölge olduğumuz zaman devletin çok yüksek oranda sigorta indirimi, vergi indirimi olduğu için yatırımcıya çok cazip geliyor. Ve haliyle de bu altıncı bölgeye e, yatırımcılar daha sıcak bakıyor.
Peki başkanım altıncı bölge olmak için gerekenler neler? İzleyicilerimiz izliyorsa onun için soruyorum.
Gümüşhane milletvekillerimiz Musa Küçük Bey ve Celalettin Bey altıncı bölge olma yolunda güzel bir çalışma yapıyorlar. İnşallah kalkınmada öncelikli yörelerde altıncı bölge statüsüne girdiğimiz zaman çok büyük yatırımcıların ben bölgeye geleceğine inanıyorum. Vekillerimiz gerekli temaslarda bulunuyorlar şu anda.
Hı hı hı. Peki başkanım ben bir de eğitim noktasında sormak istiyorum aslında. Gençlerden de eğitime geçmek istiyorum. Bir meslek yüksekokulu ve vesaire var mı peki ilçenizde?
Var.
Hı hı.
Torul Meslek Yüksekokulu var. altı tane bölümümüz var burada. E, yaklaşık olarak bir sekiz yüze yakın öğrencimiz var. Barınma sorunumuz yok. Hem kız öğrenci yurdumuz var, hem erkek öğrenci yurdumuz var. E, şu anda ikisi de kapasitesi dolu. E, farklı bölümler e, tabii ilerleyen zamanda ihtiyaca binaen e, açılmalı mı? Bence açılmalı diye düşünüyorum. E, Torul'da e, ben de dahil olmak üzere e, o dönemde Torul'lu çok zor coğrafi koşullarda yaşayan bir yeriz biz. Bizim de okumaktan başka başka çaremiz yok. Bunu bilenler baba, anne, evladını da o yönde yetiştiriyor. E, Torul'dan dışarıda olan, çok üst makamlarda olan çok değerli şahsiyetlerimiz var. Okur yazar oranımız gerçekten çok yüksek. Dışarıda olan Akademisyenimiz, bürokratımız e, çok aşırı derecede fazla. Bölgenin memurunun yüzde altmışı da yerli zaten. Bu bölgede hizmet veren kurumlarımızda. E, eğitim şöyle bir, bir tane, iki tane lisemiz var bu bölgede. Şehit Tamer Anadolu Lisesi ve İmam Hatip Lisesi. Üç tane ortaokulumuz var. İki tane ilkokulumuz var. E, merkezde bir tane de e, Yatılı İlköğretim Bölge Okulu'nda. Yani öğrencilerimizin şehir olarak eğitimlerini kolaylaştırabilecek her türlü olanağa Torul Lisesi olarak sahibiz.
Bölüm olarak hangi bölümler mevcut başkanım?
E, büro yönetimi var. E, daha önce e, Adalet Meslek Yüksekokulu'ydu. Şimdi mahkeme ile alakalı bir bölüm oldu. Optisyenlik var. Özel güvenlik bölümü var. Yani güzel bölümler var bu bölgede. E, öğrenci kapasitemiz de zaten şu anda full dolu. E, hem ek yerleştirmeden gelen öğrencilerimizle beraber e, şu anda full dolu. sekiz yüz İnşallah yeni bölümler, orman ve orman ürünleri işleme, işte çok güzel kafes balıkçılığı var hem Torul hem Kürtün ilçesinde. E, kafes su ürünleriyle alakalı yeni bölümler açılabilir. E, bunu da ilerleyen yıllarda inşallah Gümüşhane Üniversitemize oturup bunun planlamasını yapar diye düşünüyorum.
Peki gençler için böyle sosyal alanlarınız var mı?
Çok fazla yok Selvi Hanım, yalan söylemeyelim. E, yeni donatlar oluşturuyoruz. Yeni aile ve yaşam merkezleri. E, burada e, dört bin beş yüz metrekarelik e, bir alanda e, hem bayanlarımızın spor yapabileceği, hem çocuklarımızın eğlenebileceği, hem de gençlerimizin gidip muhabbet edebileceği e, Hüseyin Nihal Atsız, onu da rahmetle yad ediyorum. E, onun adını taşıyacak bir park oluşturuyoruz. İşte cam terasımız var. Orayı da hem e, yazın hem kışın aktif edilebilecek e, restoran kısmıyla beraber hem canlı müzik olacak, hem gençlerimizin gidip oturup sosyal alan donatlarıyla beraber çok güzel bir alanlar oluşturmayı düşünüyoruz. E, yoğun bir tempoyla beraber altı yıldır çalışıyoruz. E, zor bir göreve talip olduk. Ama Milliyetçi Hareket Partililer her zaman zoru başarmıştır. Biz de zoru başarmak için bu göreve talip olduk. Üstesinden fazlasıyla geleceğimize inanıyorum.
Hı hı. Peki başkanım, tarım ve hayvancılık noktasına geçelim istiyorum biraz da. Tarım ve hayvancılık noktasında çiftçileriniz için yapmış olduğunuz projeleriniz, çalışmalarınız ya da destekleriniz var mı?
Dediğim gibi ben e, belediye olarak hani mesleğim icabı ilk önce e, geldiğimde bir yıl içerisinde e, örtü altı seralar ve kültür mantarı yetiştirme alanları oluşturduk. Burada halkımıza az maliyette e, bölgenin işte hem yazlık hem de kışlık ürünler, yazın e, domates, affedersiniz salatalık, kışın marul, soğan ve ıspanak adı altında. Bunu belediye olarak biz yaptık.
E, Torul'da tarım ve hayvancılık küçük aile işletmeleri halinde geçiyor. Çok büyük işletmelerimiz yok burada. Bunları toplasam belki de elli baş ve üzerisi, üzeri on tane büyük işletmemiz vardır. Diğerleri sadece bölge halkımızın kendi ihtiyaçlarını karşılayabileceği küçük tarım e, işletmelerinden ibaret. E, çok büyük tarımsal alanlarımız yok. Dağlık bir arazi olduğumuzdan dolayı. Burada daha çok ticari maksatla değil, ev hane halkı kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek yönde tarımsal faaliyette bulunuyorlar.
Hı hı hı. Peki başkanım, buradan da sosyal sorumluluk projelerine geçmek istiyorum aslında. Bu noktada çalışmalarınız var mı ilçe halkı için?
Şimdi şöyle diyeyim, e, genelde e, meşrebimiz gereği halkla sürekli iç içe olan bir belediye başkanıyız. Bu yüzden tevazu da göstermeyeceğim. Genelde halkımın hem cenazesinde hem düğününde hem hastasında her şeyinde beraber olmaya canla başla e, özen gösteren bir belediye başkanıyız. Sosyal projeler adı altında e, Torul'un çocuklarımıza yönelik çoğu alanlarında e, bunların e, oyun parkları oluşturduk. Hani küçük çocuklarımız beraber oynayabileceği, edebileceği zeminlerini kaplamasıyla dahil çok güzel e, yaşam alanları oluşturduk. E, burada e, kadınlarımıza e, biraz fazla zaman ayırdık mı ayırmadık diyorum. Hani sadece kadınlarımız sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde değil de hani yılın her çeşit zamanında beraber bir araya gele, gelinebilecek daha güzel projeler inşallah ekibimiz hazırlıyor. Bu ikinci dönemimizde kadınlarımıza, gençlerimize daha fazla hem konserlerle olsun hem e, yeni yaşam alanlarıyla olsun daha güzel hizmetler edeceğimize buradan söz veriyorum.
Hı hı. Peki başkanım, şimdi e, vatandaşın, e, Torul ilçesinin vatandaşının sizden beklentisi ne?
Şimdi Torul ilçemizin bizden beklentileri gerçekten çok fazlaydı. Ben de altyapı olarak şöyle söyleyeyim. Gerçekten büyük projelere imza attık biz. İlk geldiğimizde on altı gün sonra daha önce ihalesi olan ama başlanmayan e, kanalizasyon ve yağmur suyu projesini beş yüz elli günlük projeyi iki yüz günde hem üst yapı ve hem altyapısıyla beraber tamamlayarak halkımızın hizmetine sunduk.
Hı hı.
Yıllardır bütün belediye başkanlarının denediği ama başarılı olamadığı temiz içme suyu tam yirmi dört kilometrelik bir kaza alanıyla beraber İller Bankası Bölge Müdürümüz ve Genel Müdürlüğümüzün desteğiyle SUKAP projesi kapsamında yüzde ellisi belediyeyi karşılamak, yüzde ellisi de İller Bankası'nın desteğiyle Torul'u temiz içme suyuyla beraber Torul'u temiz içme suyuna kavuşturduk. Belediye olarak biz de rahat ettik. Daha önce aylık yüz altmış yüz yetmiş bin lira gelen elektrik faturamız şu anda kırk kırk beş civarına indi. Yani bu belki rakam size küçük gelebilir ama bizim gibi küçük belediyeler için bunlar özümsenemeyecek paralar. İyi para, yani belediyemize ne kadar tasarruf edilebilecek alan oluşturursak bizim için o kadar iyi. Yıllardır beklenen ama gerçekleşmeyen Torul'da şu anda bir mahallemize verildi doğalgaz. Bunlar benim iki bin on dokuz seçim vaatlerimin hepsinde vardı. Bir mahallemizi, Kaledibi mahallemizi doğalgazla beraber kavuşturduk. Şu anda e, evlerimiz teker teker e, abonelikleri biten, tesisatın projesi onaylanan, e, bağlanmaya başladı. Ben bu yönden de Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bilge Liderimiz Devlet Bahçeli'ye, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkanımız Sadi Durmaz'a, Gümüşhane Milletvekillerimiz Musa Küçük ve Celalettin Bey'e ben burada Torul halkım adına teşekkür ediyorum. Tabii bunları yapmakla Torul'a hizmet bitmedi. Ee, şu anda küçük sanayi sitesi projemiz var. Karayollarıyla görüşüyoruz. Gerekli olan bütün resmi yazışmaları yaptık. Buraya e, otuz dükkanlık bir küçük sanayi sitesi e, ve pazar yeri olarak nitelendirdiğimiz yere iki katlı otopark ve üstünde kütüphanesi, yeni yaşam alanları, halkın oturabileceği kafeterya türü tarzı yeni yerler yapmayı düşünüyoruz. Bunların da projelerini hazırlıyoruz. Ee, çok büyük projelerimiz bunlar. Diğer geri kalan projeler zaten belediyenin asli görevlerinden. Onları da hiç halkımızda hiçbir zaman eksiksiz olarak bu zamana kadar yerine getirdik. Yerine getirmeye de devam edeceğiz. Torul halkının bizden en büyük beklentisi rahat, huzurlu bir Torul istiyor. Rahatça arabamı park edebileceğim, rahatça ailemle beraber gidip oturabileceğim sosyal yaşam alanları istiyor. Biz de bu alanları oluşturmak için elimizden geleni yapıyoruz. Dediğim gibi içme suyu, kanalizasyon, doğalgaz, bunlar bu ilçe için çok büyük projelerdi. Bunları yaptık. Geri kalanlar da inşallah dört yıllık bir hizmetimiz kaldı. O hizmette de tamamlayıp, sürede de tamamlayıp halkımızın hizmetine sunacağız Allah nasip ederse.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum başkanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Selvi Hanım. Siz de sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bu hafta yerel yönetimlerin sonuna geldik. Saat başında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.